Mustafa ne yapıyorsun lan? Osman kardeş ne oldu anlat. Ne ay sapıklar ne örüyorsunuz? <laughs> Osman kardeş.
Kilolumu niye çekiyorsunuz oğlum?
Şş, Osman bunu tüm dünya izleyecek.
İlla Halil abi reklamını yapacağız.
<laughs> Ali abi donlar senin dükkandan mı?
Benden olması lazım. Sahte sahte.
Tahsin kardeş anlat ya.
Anlatayım hocam. Az kaldı.
Oğlum lan.
Ulan oğlum bu, bu, bu otobüs var ya hep şey dolu.
Hep sapık hele başta şu. Başkan güya en sapıkları bu.
Ölüyordum lan.
Zımla zımla.
Yanındaki Mustafa abi zaten boş ver. <laughs>
Hep senin kardeşin suçu.
Tuvalet.
Oğlum bunları yengelere göster.
Hüseyin çık ortaya Hüseyin.
Ne oğlum oğlum ya, manyak mısın sen ya?
Hüseyin.
Gösteremem böyle bir durumda bunları. Ölüyorum lan.
Hüseyin <laughs> çık. Mustafa abi anlat.
Nasıl gitti oğlum, oradan yansıtıyorlar adamı.
Anlat bakalım. Dur yanına geleyim. Osman kardeş dur hele. Osman kardeş bir dakika.
Asıl şunu çek lan.
Kardeşim sen niye bir saat on dakika geç kaldın? Hoş hoş. Arkadan biri dürtüyor. <laughs> Osman.
He canım.
Ayıp bu seni yaptığın ama.
Çok ayıp ya. Mücahit bir daha yapma, tamam mı?
Coşuyor arkadaş.
Arkadaş ne yapıyorsun sen orada?
Kendine bakıyor. Arabayı burnout yapıyor ya.
Oğlum ben vallahi işte
Uçmak o değil.
Lan dişinin arasına araba kalacağım.
Kalkacak mı?
Görmez la güneş vallahi.
YouTube'da Crazy Tarko diye bakın.
Senin kendin şeyin görünmüyor, gölgen görünüyor Cihan. <laughs> Cihan anlat bakalım.
Arkadaş o video YouTube'da
Ne anlatıyorsun kardeş?
Niye geç geldin sen bana?
Crazy Tarko.
Kardeş bisikletin tekeri patladı bir.
Ee.
Köprü açıktı iki.
Ee.
Tramvay geç geldi üç.
Ee.
Sakin vardı otobüslerin dört. Yapma lan!
Ne oluyor lan?
Sayın Başkan. Sayın Başkan yolculara lütfen şiddet uygulamayın.
Yok arkadaş geciktiğin için biraz ikazda bulunuyordum.
Diş macunu donmuş.
Ciğerim bir daha gecikme, tamam mı?
Yapma diyem ya.
Ne?
Lan! Bak döveceğim bak.
Efendim?
Hep yapma. Yapma git şuradan.
Ver şunu.
Tünele girdik Allah'ım hava karardı.
Hadi ben tutayım elmanı. Lambaları açın.
Lan oğlum.
Oradan bir şey olmaz. Lambalar da sönmüşken.
Ay!
Hangi tüneldeyiz ya? Havalar karardı.
Ya gücümü size harcamak istemiyorum kardeş.
Ya Hatip kardeş bir tane tüneldeyiz.
Ulan! Bol çıktı buradan. <laughs>
Abi burası ipne doldu, ben kaçıyorum.
Oğlum siktir git ya, siktir git ya.
Önceden ipneler utanırdı, söyleyemezdi.
Alo.
Bunlar tümden iple çıktılar.
Bak en başta da bu.
Lan oğlum.
Musa abi buyur.
Tahsin kardeş siktir git dedim ya.
Nereye tittireyim?
Arkadaş diyor ki benden niye oynamıyorsunuz diyor.
Muhsin kardeş seni.
Yok abi, yok abi, yok abi, yok abi, çekme abi.
<laughs>
Sapık ya.
Kim o sapık olan?
Manyak. Şu ya.
Niye sapıklık yapıyorsun?
Tempo tutuyor manyak. Git oğlum yerine ya.
Ya bir uç ya.
Oğlum ölüyorum oğlum ya.
La bir uç.
Ayıp ediyorsun. Kafa kafaya uyur.
Neyse ben hele bir şöyle otobüsü gezeyim geleyim.
Garaj Erva'yı da reklam yap hemen.
Ga garaj, garajı ne?
Erva. Erva.
Erva.
Evet. Aha.
Nerede adresini söyle millet.
Rotterdam. Garaj Erva ilk yer dedin miydi herkes bilir.
Ha.
Website söyleyeyim mi? Ver ver. W W W Bonhu'da aktif.
Pin, pin, kod, pin kodu kaçmış hocam.
Niet de duurste maar de beste.
Ne diyorsun sen ya?
Pin kodu kaçmış.
Pin kodusu kaç?
Niet de duurste maar de beste garage Erva.
Ha, tabii kalite diyorsun ha?
Evet. Kwaliteit. Rotterdam. Nummer één.
Reklam yapmayalım abi.
Rotterdam arkası.
Bacana. <laughs> Sen bacanak.
Ben bacanak.
<laughs>
Hepsini yapamıyor mu acaba?
Bu da kayınço.
Hocam en yakını bu, en uzağı bu la.
Abi benim kayınço. Kayınço bu da.
Özellikle ta Utrecht'ten kanoya binmek için geldi.
Kayınçon mu? Kendini tanıtsın bana ya.
Ben olsam gelmezdim abi.
Bu elemanı yeni görüyoruz.
Bu geçen sene de geldiydi.
Öyle mi? Ha. Tamam, moy, moy.
Öne doğru var hocam.
Hele biz bir öne doğru varak.
Sıkışmadan o.
Süleyman'mış ya. <laughs> Süleyman ne yapıyorsun sen? Ha, hadi bakalım devam et. Doğan sana yer yok mu ya?
Bana yer yok. Bok kokuyor ortalık.
Memik. Anlat bakalım.
<laughs> Tam kafasına göre.
Küs müyüz hala? He?
Yok. Yok olmaz. Yok.
İyi aferin. Omar. Oy.
Olmaz.
Bir dakika ya, bir dolaşayım geleyim. Necati abi merhaba. Nasıl gidiyor yolculuk?
Buraya kapatmamız mümkün değil.
Şurayı mı? Şurayı kapatacağımışız Necati abi diyor. <laughs> Doğan şurayı bir kapatsana ya. Merhaba. Merhaba Mükremin abi, nasılsın?
Allah'a şükür.
İyisin değil mi? Maşallah. Hürmetler, saygılar. Mustafa abi görüşlerini alayım.
Neyi mi?
Görüşlerini.
Abi şu anda müzisyenlik yapıyorum.
Ha. Tamam. Sen kimsin?
Merhabayım.
Az önceki sapık sen misin yoksa?
Evet benim.
İsmail. Bu kim? Uğur'muş.
Uğur. Kafamı kıracağım.
Oy. İrbam. İrbam.
Kameraya el salla İbrahim.
El salla. Dadaş emmi el sallamazsın yoldan çıkar vallahi.
Sallasan adam ölmeyecek mi ya?
Ölmeyecek mi? Doğru. Dadaş emmi el salla. <laughs> Ha, dur. <laughs>
Ha müzik buradan geliyor abi. Müzik buradan.